Of ya, çok sıkıldım. Dok Roblox'a gireyim bari. Bir gruba gireyim bari.
Gruba girmek nokta isteyen ABC desin.
Vay be, şanslı günümdeymişim. Betty. Selam.
Selam balim.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi kendimizi tanıtalım.
Herkes tamam der.
Ben Maria, 17. yaşındayım.
Ben Alex, 19. yaşındayım.
Ben Irmak, 17 yaşındayım.
Ben Ateş, 19 yaşındayım.
MM2 girelim mi?
Herkes olur der.
Tamam ya, abartmıyorum.
Neyse, face reveal yapalım mı?
Herkes olur der.
Bu ben.
Güzelsin balim.
İyisin.
Bu ben.
Ты красивый, yakışıklısın.
Я знаю русский, малышка, Rusça biliyorum, bebeğim.
Ебать kahretsin.
Ne dedim balım? Neyse, boş ver, bu ben.
Herkes iltifat eder.
Bu ben.
Herkes yakışıklısın der.
Neyse, yarın okul var. Ben yatıyorum, bye.
Bye bye.